Astral tortulardan arınmak mı benim görevim? Yeni bir kitaba başladım. Ezoterizme girişin yazarı, devamı niteliğinde gizli sırlar öğretilerini yazmış. Mesajlar bugün bu kitapla geldi. İnisiye adaylarının ilk görevi, astral tortularını temizlemek, yani duygu düşünce kontrolünü sağlamak ve bunu öğrenmeklerle başlarmış yolculuklarına. Horus'un elindeki üç asa da duygu, düşünce ve beden kontrolünü sembolize edermiş. Şu aralar çok şükür. Gözlemcide kalıp yargısız alandan izleyebiliyorum her şeyi. Vesveselere mahal bırakmıyorum. Düşünce kontrolünde emin adımlarla ilerliyorum. Ama bazen ortada hiçbir sebep ya da olumlu olumsuz durum yokken kalbim sıkışıyor. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Duygu kontrolü yapamıyorum. Aklıma gelen bütün dünyevi ilimleri getiriyorum, bu durumdan kurtulamıyorum. Bunun nedenini bugün öğrenmem ki bu da kitabın bana verdiği mesajdır diye düşünüyorum. Bir varlığın tanrısallaşabilmesi için onun cehenneme inmesi ve sonra oradan tekrardan çıkması gerektiği semboller kullanılarak anlatılmış. Mayaların kutsal kitabı. Başka geleneklerde de yine cennet yolunun cehennemden geçtiği söylenirmiş. Popol Vuh'da, Mayaların kutsal kitabında ikizlerin hikayesinden bahsedilir. Tüm haksızlıklara sinirlenmiyor, duygularına hakim olmayı başarabiliyorlarmış. Parantez içinde kendine hakimiyetin önemi. İnisiyasyonun en önemli safhalarından biriymiş. Maya yerlileri ikizlerden örnek alarak yaşamlarındaki zorlukları ve aksilikleri sabırla karşılamayı kendilerine ilke edinmişlerdi. İnsanın muhtelif yaşamları boyunca maddeye bağlanmasından dolayı getirmiş olduğu bir tortu vardır. İç potansiyelinin ortaya çıkmasına engel teşkil eden bu tortu herkeste mevcuttur. Arınmak için bu tortunun mahiyetine nüfus etmek, derinliklerine inmek gerekir. İnisiye böyle bir tecrübeyle karşılaşmak ve muzaffer çıkmak zorundadır. Mitolojilerde sürekli olarak karşımıza çıkacak olan devlerle ya da canavarlarla mücadele motifi, işte bu tortunun temizlenme çalışmasının sembolik bir dille anlatılmasıdır. Şöyle not almışım ilim defterime. Ara ara hiç olmadığım kadar zihne düşüyorum. Ruhum kabz oluyor. Resmen kalben yanıyorum. Anladım ki o esnada astral tortularım yanıyormuş. Ve tam da o esna, tam da benim mutmain olmam için bir fırsata dönüyormuş. Çünkü kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. Beni en çok rahatlatan, kalbimi ferah kavuşturan zikir La ilahe illallah. Yani sonuç ve özetlersek, bu yaşanılanların hepsi sınavın bir parçasıymış. Bunu görmemi sağlayan Rabbime şükürler olsun.